Lebbeyk Allah, lebbeyk Allah, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk Allahümme lebbeyk. Buyur Allah'ım buyur, eşin benzerin yoktur. Buyur Allah'ım buyur, eşin şerikin yoktur. Hamd senin, nimet senin, mülk senin, alem senin, yer gök ay güneş senin. Sen çağırdın ben geldim. Hamd senin, nimet senin, mülk senin, alem senin, yer gök ay güneş senin. Sen çağırdın ben geldim. Buyur Allah'ım buyur, sen çağırdın ben geldim. Geldim Allah'ım geldim, emrine boyun eğdim. Buyur Allah'ım buyur, sen çağırdın biz geldik. Geldik Allah'ım geldik, emrine boyun eğdik. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike lek lebbeyk, innel hamde ve ni'mete leke vel mülk, la şerike lek. Düştüm Kabe yoluna, yardım eyle kuluna. Sen çağırdın ben geldim, tövbeler günahıma. Düştüm Kabe yoluna, yardım eyle kuluna. Sen çağırdın ben geldim, tövbeler günahıma. Yandım Allah'ım yandım, aşk ateşinden yandım. Yandım Allah'ım yandım, aşk ateşinden yandım. Kabe'yi tavaf edip huzurunda ağladım. Kabe'yi tavaf edip günahıma ağladım. Sen Rahman ben misafir, Kabe senin evindir. Beytullah'a gelenin günahları silinir. Sen Rahman ben misafir, Kabe senin evindir. Beytullah'a gelenin günahları silinir. Buyur Allah'ım buyur, sen çağırdın ben geldim. Geldim Allah'ım geldim, emrine boyun eğdim. Buyur Allah'ım buyur, sen çağırdın biz geldik. Geldik Allah'ım geldik, emrine boyun eğdik. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike lek.